Merhabalar, bugün AK Parti 4. olan Büyük Kongre öncesinde basın toplantısındayız.
7 Ekim 2023 tarihinde Türkiye Yüzyılı için hep yeni, hep ileri mottosuyla icra edeceğimiz 4. olan Büyük Kongremiz öncesinde geleneksel hale gelen basın açıklamamızı yapmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Davetimize icabet edip geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. 14 Ağustos 2001'de Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aydınlığa açık, karanlığa kapalı şiarıyla kurulan AK Partimiz 3 Kasım 2002'den bu yana girdiği her seçimde milletimizin derin teveccühüne mazhar olmuş, partimiz kendisine gösterilen bu güveni karşılıksız bırakmayarak eğitimden sağlığa, enerjiden ulaşıma, turizmden tarıma, kısacası her alanda Türkiye'ye sayısız eser ve hizmet kazandırmıştır.
İl başkanlığı ne zaman açıklandı?
İl başkanlığı sürecimiz neticelenmek üzere. Biliyorsunuz burada temayül ve gerekli çalışmalar yapıldı. Şu an tabii kongreye endekslediğimiz için bu kongre bizim toyumuz arkadaşlar. Aynı zamanda dünyaya bir mesaj vermiş oluyoruz. Bakın, hedef 100 bin insan. Türkiye'nin 100 yılında 100 bin insanla Allah nasip ederse biz Ankara'da yerimizi almış olacağız. Balıkesir'den 1500'ün üzerinde katılımımız olacak. Dolayısıyla bu hengamenin içerisinde takdir edersiniz ki il başkanlığı şeyi muhtemelen kongreden sonraya kalmış görünüyor. Büyük şehirleri kongrenin hemen akabinde açıklayacağız. Yani eskiden biliyorsunuz başkanlık süreci biraz daha geriye bırakılırdı. O metot olmayacak. 30 büyük şehrin il büyükşehir başkanları kongrenin hemen akabinde açıklanacak. Peyderpey diğer illerde açıklanacak. Yani şunun taahhüdünü verebiliriz. Aralık sonu itibariyle bütün adaylarımız açıklanmış olacaktır. Allah nasip ederse.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Kongremizde bu sene 100 bin hedefimiz var. 100 bin katılımcıyı inşallah Ankara'da buluşturacağız. Cumhurbaşkanımızın hep yeni hep ileri mottosuyla bu sene muhtemelen büyük bir yenilik yaşayacak genel merkezimizin MKYK, MYK'sında. Biz de Balıkesir'de bu yeniliğe ayak uydurmak için gerekli çalışmalarımızı yerine getirmeye gayret ediyoruz.